Oku bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allah'ım tebarik kesmek. Tella cettik. Cella ila lâ gayrı. Bir de, bir de ihlası bir okuyabilir miyim? Onu okuyamam abi. Onu yalan söyleyemem. O, o kul He. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallaha ahad. Allah'a usamet. Lem yelem yetiyenen ehad. Allahu usamet. İnna, Inna atayla. Kel kevser. İnna atayım okuyun. He. Bismillahirrahmanirrahim. İnna atayla kel kevser. Kestallar ve kev... Rab... Maşallah. Maşallah. Ha heyecanlanıyorum. Namır aslında biliyorum yani ya. Heyecanlanıyorum, heyecanlanıyorum ya. Yani. E evet, bir daha yeniden baştan. Bismillahirrahmanirrahim. El-keser ve keser ve salleri. yok ya öyle. Sen de. hafızlığı nerede bitirdin? Öyle der. Bir şuraya bir bakayım. Hadi bak bakalım. Hadi evet, bakayım. Ağzıma ha, evet, Hafızlığı nerede bitirdin sen? 我都没得，我都